Herkese merhaba arkadaşlar. Adriyatik'in en güzel ülkelerinden olan Arnavutluğa geldik bu sefer de. Bir önceki vlogumuzda Kosova videosunu izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. İzlemeyenler varsa da yukarıdan kartlardan Kosova videosuna gidebilir. Hadi hep beraber siz de Arnavutluğu keşfedelim. Şimdi ilk başta size hemen arkamdaki Ulusal Müze'yi göstermek istiyorum. Görüyorsunuz üzerinde resmedilmiş bir sanat eseri var. Burası şu an tadilatta. Burayı maalesef size gösteremeyeceğim. Ama eğer bulursam fotoğraflarına gitmiş arkadaşlarımdan onları da bu videoda paylaşmış olacağım sizinle. Opera binası ise sadece etkinlikler olduğunda açık kalıyor. Bilginiz olsun, yani böyle istediğiniz zaman girebileceğiniz bir alan değil burası. Tabii önünde bulunan restoranlarda istediğiniz gibi yiyip içebilirsiniz. Etkinlik varsa içine de girersiniz. Hemen yine bu meydanda İskender Bey heykeli var. Zaten Arnavutluk denince akla ilk başta İskender Bey gelir. İskender Bey heykelinin hemen etrafında cami, Ethem Paşa Camii. Paşa mıydı bu arada hatırlamıyorum da Ethem Paşa Camii diye geçiyor diye biliyorum herhalde. Hemen arkasında Saat Kulesi. Saat Kulesi'nin de üstüne çıkabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Bu meydanda ortalama beş altı tane gezebileceğiniz lokasyon hemen dip dibe. Kaptanpaşa Türbesi hemen arka tarafta. Piramitler bu binanın arka tarafında kalmakta. Yani aklınızda bulunsun. Buraya gelirseniz ortalama bir saat içerisinde ya da bilemediğiniz iki saat içerisinde meydan ve çevresini çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. Ethem Paşa Camisi'nin yanında bulunan Saat Kulesi'ne şu an çıkıyoruz. Bayağı yüksek, nefes nefese kaldık. Buranın girişi iki yüz lek arkadaşlar. Yani iki euro yapıyor, bilginiz olsun. Buradan birazcık şehrin manzarasını izleyelim. Kuleye o kadar az kişi çıkıyor ki kuşlar buraya yuva yapmış kendine. Yumurtası burada var. Hemen şurada yavruları var. Çarşıda camiyi, saat kulesini, heykeli ve çarşının o alanını, atmosferini size gösterdim. Şimdi çarşıdan hemen birazcık ileride Toptani A V M'nin arkasında Toptani Kalesi var. Bu kalede birçok e, hediyelik eşya alabileceğiniz restoranlar, kahvaltı yerleri mevcut. Burada gezerken hem eşyanızı alırsınız hem de yemeğin tadını çıkartırsınız. Şu anda Tiran piramitlerinin önündeyiz. Burası Enver Hoca'ya ithafen yapılmış bir müze olacaktı aslında. Şu anda içerisinde teknoloji üssüne dönüştürme planları bulunmaktaymış ve içerisinde tenis oynayan insanlar var.
Güzel renkli bir iç ortamı da var. Önünde hemen park parçaları bulunmakta. Burada çay kahvenizi içebilirsiniz. Ve aklınızda bulunsun, eğer yazın geliyorsanız mutlaka suyunuzla buraya gelin. Çünkü buranın havası çok sıcak. İnsanı bunaltan bir havası var gerçekten. otuz yedi otuz sekiz derecelerde şu an havası. Su için de şunu söyleyeyim. Marketlerde, dışarıdaki marketlerde bir tık pahalı olabiliyor ama hemen bu A V M vardı. Toptani A V M'si. Oranın e, eksi birinci katındaki A V M'den, A V M'nin marketinden alabilirsiniz. Evet, şu anda İsa'nın Dirilişi Katedrali, yani Ortodoks Kilisesi'ndeyiz. Ee, ilk başta şunu belirtmem gerekiyor. Kamerayla gimbal'la içeri girdiğimde çekemezsin dediler. Kamerayı gimbal'dan çıkarttım, çekmeye devam ettim. Kimse bir şey demedi. Çok saçma sapan bir düzenleri var. Hiçbir şey anlamadım. Ama bu katedral yeni bir katedral. İçerisi gerçekten çok güzeldi. Mistik bir havası vardı. Şimdi hemen nereye gideceğiz sonra?
Meydana. Ama
Şu anda Yapraklar Evi Müzesi'ndeyiz. Burası Arnavut polisinin bir zamanlar dinleme ve gizli operasyonlarını yürüttüğü bir binaydı. Şimdi ise müze haline çevrilmiş. İçeride telgraflar, telefonlar, dışarıda size gösterdiğim koca bir dinleme cihazı. Kulağınızı buraya yanaştırdığınızda şu aletin başına şöyle göstereyim. Dışarıdaki insanların konuşmasına kadar her şeyi duyabiliyorsunuz. Ya burası dış görünüşü de zaten gerçekten inanılmaz bir yere benziyor. İçeriği de çekebilirsem size göstereceğim. Çünkü e, içeride çekemezsiniz dediler, yasak dediler. Ben elimden geldiğince içeriği de size göstermeye çalışacağım. Gösteremesem de artık kusura bakmayın. Gelip kendiniz görürsünüz. Burada da yine bir tünel mevcut. Arnavutluk'ta bir sürü tünel mevcut arkadaşlar. Sığınak mevcut. Yaklaşık yedi yüz yetmiş bin tane mi olması lazım. Çok nemli ve rutubetli bir ortam. Şuraya bakar mısınız?
Non, parce que
Arnavutluk'un başkenti Tiran'ın eteklerinde bulunan bu Soğuk Savaş dönemi eseri Enver Hoca tarafından yaptırıldı. Peki yaptırılmasının sebebi neydi? O dönemde Arnavutlu'ya veya çevresine yapılan herhangi bir nükleer saldırıda korunmak için yapılmış burası. Genellikle elit tabakanın saklanabileceği, girebileceği ortamlar. Aşağıda odacıklar var, askeri odalar var. Burası şu an günümüzde de bir müze ve burada da bayağı uzun bir tünel var. Şimdi gelin hep beraber bu tünele bakalım. Ne var burada? Neler yaşanmış? Şu anda Bunkart Müzesi'nin içindeyiz. Bunkart bir'deyiz. Ben size ilk başta şunu söyleyeyim. Giriş ücreti sadece bu müzeye gezmek istiyorsanız dokuz euro. Bilginiz olsun. Müzeye girer girmez gerçekten böyle bir kasvetli ortam bizi karşıladı. Burada odacıklar bulunuyor. Şimdi sizlere odacıkları göstereceğim. Ondan sonra da yavaş yavaş müzenin diğer geri kalan kısımlarını göstereceğim size. Gerçekten çok etkileyici bir ortamı var. Bunlar herhalde e, dinlenmeyen telefonlar diye geçiyor. Burada bunlardan bir sürü var. Böyle odalarda devam ediyor ve çok ağır basan bir kokusu var buranın. Yine Enver Hoca'nın kitapları. Buradaki gördüğünüz tüm eşyalar hepsi o dönemden kalma. Kesinlikle herhangi bir ek falan yok. Buradaki kitaplar, mesela Shakespeare'in kitabı var burada. Enver Hoca'nın yazdığı kitap var şurada. Shakespeare, Enver Hoca. Genellikle Enver Hoca ağırlıklı kitaplar var. Burada o dönemde bulunanların resimleri var. Gördüğümüz tarihi eser çalışıyor şu an. Size, size şimdi şeyi dinletmek istiyorum. Şuradan gelen sesi.
Sipas punës, dhe kështu do të rritet rendimenti. Lidhur me këtë të tregohet kujdes i madh dhe të bëhen përpjekje për aplikimin e normave në të gjitha sektorët dhe proceset e prodhimit ku është e mundshme. Puna me gara të marrë një hov duke luftuar për vendosjen e proporcioneve të planit.
Ti vish nona more për bajrame, ti vish nona more për bajrame. Nina nona i djepin me.
Evet arkadaşlar, Bunkart bir Müzesi'ni elimden geldiğince sizlere detaylı bir şekilde gösterdim ve anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Arnavutluğa yolunuz düşerse mutlaka burayı da ziyaret edin derim. Böyle yarım saatte bitirilebilecek bir müze değil burası. Kesinlikle bir ila bir buçuk saat aranı buraya ayırmanız gerekiyor. Hadi devam edelim Arnavut turumuza. Şu anda Tiran Göl Park'tayız. Burada bir kahve molası verdik. Size hem burayı göstermek de istiyorum.
Tiran merkeze çok yakın burası. Yaklaşık ortalama on beş yirmi dakikalık bir yürüme mesafesiyle varabilirsiniz. Burada çok güzel bir ortam var. Spor yapan insanlar mı dersiniz? Futbol takımlarının koşusuna, gel koşusuna denk geldik daha demin futbol oyuncularının. Ondan sonra köpek koşturan aileler, çocuklarıyla göl kenarında oynayan insanlar. Yani gerçekten huzurlu bir ortamı var. Biz şu an bir restorana oturduk, kahvemizi içiyoruz. Buradan da akşam yemeğini yiyip videoyu da orada kapatmayı düşünüyorum. Eğer buraya kadar da izlediyseniz şimdiden söyleyeyim, bu zamana kadar hiç söylememiştim. Aşağıdan hemen abone olursanız çok mutlu olurum. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için önemli. Evet arkadaşlar, yemeğe geçip kapatacağım dedim ama yemeğe geçip kapatmadan önce size hem Berlin Duvarı'ndan bir parçayı ve buradaki bir sığınağı göstermek istiyorum. Şimdi ilk başta Berlin Duvarı'na bir bakalım. Berlin Duvarı'nı biliyorsunuz Almanya, e, Almanya'nın set çektiği duvarlardan birisidir. Onun bir parçasını da buraya koymuşlar. Bir de burada tünel var. Bu yine bu tünel hakkında da e, daha doğrusu size şunu söyleyeyim. Arnavutluk'ta bu Enver Hoca zamanında yedi yüz yetmiş bin adet tünel yapı, e, şey sığınak yapılıyor. O sığınaklardan birisi de bu. Bu Arnavutluğun her tarafında böyle var. En büyükleri size ilk gösterdiğim Bunkart birdi. Ondan sonra Bunkart iki var çarşıda. Böyle bunlar da irili ufaklı hazır yapılıp görüyorsunuz üzerinde zaten kancalar var. Gelin onu da göstereyim size. Bu kancalarla taşınıp buralara monte ediliyor. Hemen şurada da yine betonarme yapı var. Bu da yanlış hatırlamıyorsam bir sığınak mıydı? Ya da bu sığınakların yapımında kullanılan alanın beton iskeletleri miydi? Tam olarak hatırlamıyorum ama bu da o dönemden kalma. Şimdi de size içini göstereyim bu sığınağın. Bu sığınağın da içini gösterdikten sonra yemek yerimize doğru ilerleyip videomuzu burada bitirelim. Şimdi size bu sığınağın içini gösteriyorum. Bu çok küçük. Şöyle çok ağır bir koku var içinde. Şöyle gireyim hatta. Çok ağır idrar kokusu var gerçekten. Fazla duramayacağım. Buradan gözetlemeler yapılıyor işte. Hemen çıkmam lazım. Arkamdaki sırayı görüyorsunuz. Şu anda neredeyiz? Tiran'ın en bilindik restoranlarından bir tanesindeyiz. Era'dayız. Era'da biz de siparişimizi verdik. Sadece sıramızın gelmesini bekliyoruz. Fiyatları size göstereceğim. Yemeği size göstereceğim. Ondan sonra da videoyu burada kapatacağım. Hadi geçelim şimdi yemeğimizi yiyelim. Evet, yemeğimiz geldi. Yemeğimizi yiyoruz biz. Tavuk bildiğimiz klasik ızgara tavuğu. Güzel mi güzel. Önerir miyim? Yolunuz düşerse gelin yiyin. Meşhur, meşhurluğu hak ediyor mu? Onu da artık kararını siz verirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirimleri açın çünkü bu Arnavutluk serisinin devamı gelecek. Kendinize iyi bakın, kalın sağlıcakla.